Dinçer geçmişte öldürdüğüm adamın oğluymuş.
Benim bilmediğim bir babam mı varmış?
İşimi erken bitirmem lazım. İhtiyar da oyuna dahil olmak istiyor.
Müslüm ölmeden önce beni sevdiğini söyleyebilirsin.
Abi ben Ayten'siz bir hayat düşünemiyorum.
Sen benden kariyerimi bitirmemi istiyorsun.
Aldığımız güvenilir spoiler bilgilere göre, dizide taşlar yerinden oynayacak gibi görünüyor. Hıdır'ın, oğlumu bebekken Yakup himayesine aldı sözlerini hatırlayın. O anı fark eden izleyiciler için artık tablo netleşti. Hıdır'ın oğlu aslında Kadir. Eşref değil. Zaten Eşref'i ilerleyen dönemlerde yetimhaneye sokan da Kadir'di. Gerçek oğlunun Kadir olduğunu öğrendiğinde Hıdır'ın yaşayacağı yıkım, bölümün en duygusal sahnelerinden biri olacak. Öte yandan Faruk ve Ayten cephesinde de tansiyon giderek yükseliyor. Faruk, Ayten'in kocası Harun'un ona şiddet uyguladığını öğrenince çileden çıkacak ve Harun'u öldürecek. Bu olay sadece aşkı değil, dizinin kaderini de değiştirecek. Dinçer cephesinde ise işler iyice karışıyor. Eşref ve Nisa'ya kurduğu tuzak yine elinde patladı, fakat başarısızlık Dinçer'i daha da tehlikeli birine dönüştürecek. Bu kez hedefi Eşref'i hapse attırmak olacak. Ancak Eşref cezaevine girdikten sonra Nisa'nın aslında Rüya olduğunu öğrenecek. Bu bilgi tüm dengeleri altüst edecek. Görünüşe göre Eşref artık düşmanının kim olduğunu net bir şekilde biliyor. Dinçer, yeni bölümde Kadir'in sonunu getirmek için büyük bir hamle yapacak. Yetimlerin başına geçmesiyle birlikte gücüne güç katacak ama Dinçer'in pes etmeye niyeti yok. Bu sırada Eşref ile Nisan arasındaki buzlar da hızla erimeye başlıyor. Ancak aşkın ateşiyle yanarken, kıskançlık ve güvensizlik de kapıda bekliyor. Eşref, Nisan'ı başka biriyle dans ederken gördüğünde kalbinde fırtınalar kopacak. Ama ya gördüğü şey sandığı gibi değilse? Kalplerin savaşı başlıyor. Aşk mı kazanacak, intikam mı? Peki sizce Eşref bu kez kalbinin sesini mi dinleyecek, yoksa geçmişin gölgesinde mi kaybolacak? Yorumlarda düşüncelerinizi bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü bu hikayede her detay yeni bir gerçeği ortaya çıkarıyor.